Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle değişik bir oyun oynamak istedim. Bu oyunun Steam'den yeni keşfettim. Daha doğrusu Steam'in önerisi zaten. Oyunumuzun adı Prison Architect. Eğer görebilirsek buradan bir saniye. Şunu çıkartalım. Heh. Evet, oyunumuzun adı Prison Architect. Burada gözükmüyor. Introduction bölümü var. Burayı atlayacağım arkadaşlar. Yeni bir hapishane oluşturacağız kısaca. Burayı daha yapalım. Böyle olmasın. Menüleri var. Kısaca açıklamaya girmek istemiyorum açıkçası. Çok uzun sürmeyecek zaten. Basit bir oyun. Daha hala henüz yapım aşamasında. Dolayısıyla içinde hataları ve eksikleri var. Gördüğünüz gibi belli bir parayla başlıyoruz arkadaşlar. İşçilerimiz geliyor buradan. Menümüz var. İşte binaları yapacağımız alanlar için duvar çeşitleri, yer çeşitleri, yani yerdeki fayanslardan tutun duvarları kalitesine kadar, oda çeşitleri, hücreler, ceza hücreleri, mutfak vesaire ve objelerimiz var. Ayrıca staffımız var tabii ki. Çalışacak kişiler. Şu anda 8 tane işçimiz varmış. Guard ve aşçı ve gardiyanlar daha henüz yok. Daha henüz ortada zaten gördüğünüz gibi hapishane de yok. Kocaman bir haritamız var. Ağaçlarla dolu. Ağaçları satarak para kazanabiliyoruz. Sol yukarıda to do list var. Bu eğer introduction izlerseniz, yani oyunun başlangıcında ilk direkt başlarsanız bir video, video da değil aslında da hani hazırlık tutorial gibi bir şey yapmışlar. Bu da oradaki şeyin müdürü, hapishanenin müdürü. Bize aslında bunu durduralım. Biz de burada aslında daha çok nasıl ne yapmamız gerektiğini anlatıyor burada. Çünkü tutorial biraz eksik kalmış aslında. Ben oynadım ve oynadıktan sonra YouTube'dan başka videolara bakmak zorunda kaldım. Çünkü bilmediğim pek çok şey vardı. Burada neyse ilk 4 madde var zaten. Genel anlamda neler yapman gerektiğinden bahsediyor. Siz bunu kendiniz okuyabilirsiniz. Yararlı bilgiler var gerçekten. Burada da şu anda normal şartlarda burada daha fazla şey de oluyor. Şu anda bir tane var. Bir sonraki hapis yatan kişilerin ne zaman geleceğini söylüyor. 23 saat 22 dakikamız var. 8 kişi gelecek. Ama ben bunu muhtemelen kapatacağım. Şu an kapatmıyorum. Niye? Çünkü küçük bir hapishane yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Burada planning var. Planning'den nasıl bir hapishane yapacağımızı gerçek işlem yapmadan planlayabiliyoruz. Bildiğiniz mimar gibi.
Küçük bir şey yapacağım için çok masraf olmayacak. Dolayısıyla her şeyi de ufak ufak yapmak istiyorum. Mesela minimum selleri 3'e 2 olması gerekiyor. Yani hücrelerin 3'e 2 olması gerekiyor boyutlarının. Önce ofis yapacağım ama. Bakalım. Ofis 4'e 4 diyor. O zaman bu bir büyük. Bunu acaba içine dışarı bir duvar çekip sonra içeri bir duvar, bir tane bina mı yapsak, yoksa bu duvarı da binaya dahil mi etsek? Şöyle yapalım. Bu da fazla, fazla büyük yapmışız hatta. Şuraya yakın bir yere yapalım. 4'e 4. Bu bir oda. Bir tane daha yapalım. Bu kısmı boş bırakacağım. Bir tane burada. Bir tane de burada olsun. 4 tane oda yaptık. Şimdi gelelim hapishane kısmına, hücrelere. Şöyle mi yapsam? Arkaya doğru uzanan olsa daha iyi sanki. Şöyle. Ama biraz fazla arası boşluk oldu. 8'e 14 diyor. Böyle bir yapalım. Beğenmezsek sileriz. Nasılsa gerçekte olan bir şey yok. 3'e 2 dedik. Ve bu niyeyse böyle ufacık bir şey gösterdi yani. Bunun normalde burada olmaması gerekiyor. Şöyle falan olacak. Şudur yani. Ha, içine 3'e 2 olması lazım. O zaman bunlar da ufak olacak. Tabii 2'ye 2 oldu burada. Burayı silelim. Şöyle. Biraz daha büyütelim. Şöyle yaparsak sanırsam 4'e 4 oluyor böyle. 4'e 4 müydü? 3'e 3 müydü? Ofisler 4'e 4, evet. O zaman bir tane daha büyüteceğiz. Fazla küçük olduğunu fark ettim zaten. Biraz az oldu yer. Şöyle yaparsak sanırsam şöyle sil. Şöyle yaptık. Oldu mu burası 4'e 4? 3'e 4 oldu. Şöyle yaparız. Olur 4'e 4. Güzel. Şimdi bu odayı yaptık. Bu odayı da yapmamız gerekecek. Şurayı sileceğiz. Şurayı da sileceğiz elbette. Sanırsam 4'e 4 eşit gibi duruyor değil mi? Evet. Burayı da aynı şekilde yapalım. Şurası gibi geliyor ama 4'e 4 oldu mu? Evet. Doğru yapmışım. Şunu da silelim. Bu arada sol tuşla çiziyoruz. Sağ tuşla da siliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. 4'e 4 oldu. Tamam. Şimdi bu 4'e 4 oldu ama burası o kadar hoş görünmüyor. Bunu biraz yukarı kaydıracağım ben. Çünkü şurası giriş. Burasını 3 tane kare boşluk bırakmak istiyorum. Şöyle başlasın diye düşünüyorum yani.
Şimdi böyle yaparsak nasıl oldu? Bir bakalım. Güzel. Şöyle. Bu da tamam. Şimdi hapishanemizi kurabiliriz. Dış çeperi burası olsun. Şunu da silelim. Burayı komple silelim hatta. 8 tane mahkum gönderiyorlar başta. Tamam, 8 tane mahkumumuz olsun sadece. Evet. 8 mahkumluk bir hücre yapacağız. Ben genelde hücrelerimi bu şekilde yapıyorum. Daha kolay oluyor diye. Ama siz tabii ki böyle yapmak zorunda değilsiniz neticede. Nasıl beğeniyorsanız o şekilde yapın. Burayı birleştirdim bu şekilde. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5 tane burada oldu. Arada bir boşluk yapalım. Şöyle. Evet. Bu küçük oldu ama burası. Bir tane daha uzatalım şurayı şöyle. Şimdi 3'e 2 oldu. Evet. Tamam. Şöyle uzatalım şöyle. Burayı şöyle yapalım. Tamam. Şurayı beğenmedim. Nasıl yapsak burayı? Burası zaten 3'e 2 mi? 3'e 2. Ama buraya bir tane kamera mı taksak acaba? Sonradan kamera da takabiliyoruz. Neyse. Buraya bir tane, şuraya kapı yapacağız. Burası yol olacak. Aynı şekilde burası da yol olacak. Ve burası da yol olacak. Kapılar burada aslında şöyle yapalım arkadaşlar. Şuraya ben mutfak gibi bir şey yapayım. Burayı da şu şekilde bir kapatalım. Ve burada boşluk bir alan oldu. Nasıl kullansak? Burayı enerji ve su yeri yaparız. Tank yeri. Buraya kapı yapalım şöyle. Sığmaz buraya gerçi. Biraz daha büyütürüz burayı. Fark etmez. Şimdi şey düşünüyorum. Ziyaretçi saatleri var burada arkadaşlar. Mahkumları ziyaret eden kişiler oluyor. Onu nereye yapsak acaba? Kapıya yakın bir yere, yani burasını mahkum ziyaret yeri de yapabiliriz. Neticede yakın bir yer. Aslında mantıklı. Buraya da bir tane kapı yaparız. Şuraya. Ondan sonra şuraya da bir tane. Bir tane de buraya. Bu mahkumların kapısı olsun. Mahkumlar buradan girecek. Ziyaretçiler buradan girecek. Buraya da bir tane kapı koymamız gerekecek tabii ki. Hatta buraya da bir tane kapı koyabiliriz.
Buraya da koysak şuradan. Zaten şurada bir tane kapı olacak. Mahkumdur. Burada da bir tane kapı olacak. Şimdi kapıların çeşitleri var. 3 çeşit. En azından benim keşfettiğim 3 çeşit. 3 belki daha fazla aslında. Bir tanesi sadece yetkililerin girebildiği arkadaşlar. Göstereyim hatta. Staff door diyor. Bunlardan gardiyanlar ve temizlikçiler, inşaat işçileri vesaire hepsi girebiliyor. Solitary door dediği bu hapishane var bir tane. Bu normal hücreden daha sıkıcı diyelim. Yani cezalandırmak için burayı kullanıyorlar kısacası. Normal kapı, hücre büyük kapısı, kocaman bir kapı. Bu da hücrelerin normal kapısı. Benim şu anda bulduğum bunlar. Belki daha sonra açılıyor mudur bilemiyorum. Tamam, burayı yaptık şimdi. Yol yapalım. Şöyle yol olsun buralar. Ya, save oluyor. Artık makinemden mıdır arkadaşlar ya da oyunun tam bitmemiş olmasından mıdır bilmiyorum. Biraz uzun sürüyor desek. Biraz bekleyeceğiz maalesef. Hücreleri yerleştirdik. Hücrelere su kaynağı, yataklar ve vesaire şeklinde pek çok şey tedarik etmemiz gerekiyor. Şöyle bir tane şuraya şöyle bir tane yapsak. Şu şekilde. Bu 8 tanesi için zaten fazla da. Bunun içinde şöyle bir tane daha böleriz. Mutfak burası olur. Mutfakta bu kadar yer çok ya. Bu kadar alana yer gerek yok ya. Şu kadar yeterli aslında. Şurayı silelim. Bu kadar yeterli aslında. Burayı work yapalım. Çünkü ben bunları çalıştıracağım. Onu düşünüyorum. Henüz daha hiç yapmadım. Çünkü araştırmayla yapılıyor arkadaşlar. Hapishanenin dışına çıktı. Araştırmayla yapılıyor. Dolayısıyla henüz araştıramadığım için ben bir şey yapamadım. Ama bu sefer araştıracağız inşallah. Bakalım. Böyle böyle bir tane olsun. Tamam, şimdi inşa etmeye başlayabiliriz. En azından bir süre inşa edelim. Eğer yetiştiremezsek bu süre içinde iptal edeceğim. Gelmesinler. Bir sonraki sefere gelsinler. Şurası şöyle olsun. Burası da bu şekilde olsun. Burası böyle.
Neyse. Aslında bunu bundan yaptım. Burayı sileceğim. Bu bundan değil, duvar olsun. Bir duvar yapalım buraya. Burada çok büyük oldu bu yine. Yani buluşma için bile fazla büyük. Neyse ya. Zamanla daha çok mahkumumuz olacak nasılsa. Şimdi buralara bir de kapı yapalım. Staff door. Bu staff door. Şurada bir tane staff door. Burada bir tane staff door. Ben de burada. Şuraya, şuraya. Buraya büyük mahkum kapısından yapalım. Buraya da öyle. Buraya da öyle. Burası da öyle. Şurası burası mutfak olacak. O yüzden dolayısıyla mutfak elemanlarının içeri girebilmesi gerekiyor. Burası staff yapacağım arkadaşlar. Zaten çalışma yeri olacağı için çok sorun yok. Şurayı da burayı şey yapacaktık zaten ya, bir dakika. Unuttum. Elektrik şeyi yapacaktık. 3. Şimdi, oh, bir saniye şöyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Bunu böyle koyduk mu? O zaten otomatik olarak bu üçü de dolduracak. Ve başlatabiliriz. Şimdi arkadaşlar bekleyeceğiz. Çalışan işçilerimiz işlerini bitirecekler ki biz de devam edelim inşaatlarına. Şeyleri yerleştirebiliriz. Utilities'den Power Station. Dediğim gibi çok küçük olacak demiştim. Bunu şöyle bir tane kaydıracağım ben. Şöyle yapacağım. Buraya yerleşsin. Ve şunu da bir sıra kaydıracağım. Şu şekilde. Şöyle olsun. Hatta ben bunu abartacağım biraz çünkü insufficient fund mı dedi? Yok, insufficient fund demedi. Tamam. Bu şekilde olsun ki su tankını da buraya yerleştirebilelim. Şöyle olsa iyidir herhalde. Tamam. İşlemi biraz hızlandıralım. Gördüğünüz gibi inşaat yapıyorlar şu anda. Zevkli bir oyun arkadaşlar. Kısaca söylemek gerekirse zevkli bir oyun. Bu arada kaç dakikamız oldu onu da bilmiyorum. Durduralım. Bir video daha yapalım bunun arkasından.